Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rümeysa'ya evlilik teklifi için, yani sürpriz evlilik teklifi için normal olarak hazırlıklarımıza başlıyoruz. Önce tabii arka planda duracak olan benimle evlenir misin yazısını yazacağız. Bugün 8 Şubat Pazartesi, 9-10 Şubat Çarşamba günü Rümeysa ile beraber video çekeceğiz normalde. Göz bantlı bir şekilde dokunduğumuzun ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. Videonun amacı bu. Ama tabii bilmediği bir şey var. Ona sıra geldiği zaman yüzüğü koyacağım ben. Yüzüğün ne olduğunu tahmin etmeye çalışacak kutusuyla beraber. O arada biz gözleri bağlıyken hazırlıkları yapacağız. Evlilik teklifini artık 8. yılın sonunda <laughs> teklif etmiş olacağım. Şimdi hazırlıklar başlasın o zaman.
Şimdi nasıl yazalım? Sen de gel.
Kanka nasıl? Ben zaten kameradayım. Ya dediğim gibi basamak basamak benimle evlenir misin?
Benimle evlenir misin?
Boşluklara da kalpler ondan.
Benimle evlenir misin Rümeysa?
Yani.
<laughs> Yazıyorum ben bunu.
Yaz dene.
Küçük harflerle.
Olmadı. İlk harfi büyük sonra küçük.
Ya tamam canım.
Normal yani.
Haydi bismillah. Aa, bu ne ya?
Bir kullan onu biraz. Heh.
Çok kötü oldu.
Çok büyük yaptın lan. Neyse devam et, sığıyor mu diye bakalım. Sprey boya hiç kullanmadığı nereden belli? He? Yakın yaz ki kalın olmasın.
Tamam anladım.
Anladın mı mantığı? Evet. Ama şimdi sen bunu biz 3 kat kesseydik keşke.
Çok kötü oldu ama.
Elle tutulacaksa biz bunu 3 kat keselim. Her kata benimle evlenir misin yazarız.
Evet, bir tık daha küçük yazacağız.
Bir kat yok yok, şimdi dediğim şu. Şimdi bu 2 kat ya. Bak 1, 2 kat ya. Bunu 3 kat olarak keselim.
Ha.
Şöyle olsun genişliği. Benimle evlenir misin olsun.
Bir dakika, şurada tekrar yazalım.
Güzel yazıyor diye Yağmur'u çağırdık ya.
Tamam, hayır şu an şeyi anlamaya.
Tamam, misin ortaya al bakayım.
Ama şu an ben
Tamam lan bu olmaz da misin güzel oldu bak, misini böyle yap. Kalbi niye siyah yapıyorsun?
İçeri doldururuz kardeşim.
Saçmalama, kalp kırmızı olacak.
Ya çok güzel oldu. <laughs>
Yıllarca mahalle duvarlarını spreyleyemedik ama bizim de sprey bilgimiz var yani.
Tamam bak, misin çok güzel oldu. Nasıl yazacağımı anladım.
Lan düşüyorum. Ama bak siyah olmasın kenarları kalbin.
Tamam.
Kalp direkt.
Ama sen yapma kalbi.
Tamam, buraya ben kalp yapamam ki.
Ben çok da kötü yapmadım. Tamam, bunun alıştırma yapalım.
Yani bu tarz olsun.
Ver onu bana. Ben kalplerin alıştırmasını yapayım.
Al. Ha, aşağı düşür de milleti öldürelim aşağıda.
Ama çok güzel koktu ha.
Çok güzel koktu ya. <laughs> Çok güzel koktu diyor.
Biz
Sinerji lan bu. Tamam bak şimdi onun altında umarım kağıt vardır, yoksa sıçtık.
Bu şişko oldu galiba.
Elinin yayını çekti. Dur dur dur. <laughs> Adet koyayım oraya dur.
Bir şey olmaz ya.
Bastıra bastıra yapıyor bir de.
Aseton, aseton.
E tamam, ben temizleyeceğim canım, ne olacak?
Yani ben temizleyecek halim yok. Yani bu çok güzel oldu ha. Şimdi içine edelim. Aa kız.
Böyle de güzel oldu. Gölgelendirme yaptı ona ha.
Ya ben neyim ya?
Böyle de güzel oldu. Ama bunu her zaman yapamazsın tabii.
Yaparım. Siz bir şey söyleyeceğim. Benimle evlenir misin? Bu olsun.
E tamam, bu şunu mu koy?
Hayır bu değil. Yani böyle olsun.
Böyle olacak zaten.
Tamam. Tamam.
Başta dedik ya kanka böyle daha güzel oldu, böyle yapalım diye.
Tamam. Kaldır onu. Bunu hatıra olarak saklayın.
Bence gayet work. Hatıra olarak odama asacağım bunu. Dur, kağıtlara yapışmadan kaldıralım.
Tam olarak amacım o, biliyor musun?
Çünkü kağıtları bir daha düzenlemeye uğraşmayalım.
Bunu güzelce katlayalım.
Dur, bu kurumadan katlama.
Aa kurumamış.
Kurumaz tabii manyak.
Şöyle şuraya koy kanki.
O boyalı tarafını lavabonun üstüne koysana. Lavabonun içine.
Tamamdır. Şimdi başlıyoruz.
Okey.
Asıl video şimdi.
Durdu. Durmadı. Lan dur. Ne yapıyorsun ya? Çocuk ya. Ve karşınızda Yağmur. Ah, güzel kafa yaptı ha.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben evde domestosla temizlik yaptım.
<laughs> Böyle kafa yaptı.
Burada tiner kokusu. Çok güzel.
Hatırlıyor musun? Bir ara Numan abi internet kafenin yerlerini yapıştırmıştı baliyle.
<laughs>
<laughs> İçeri girenin kafa 1 milyon oluyordu.
Aa Mert.
Heh. Bali mi çekelim?
Hayır. <laughs> Hayır bu. Şöyle sanki daha uzun.
Hayır. Böyle daha uzun.
Aynı mı? Doğru. Tamam hadi.
Uzunluk, sende uzunluk göstergesi olsaydı boyun kısa olmazdı yani.
Ben daha fazla duramam burada.
Gel.
Elimle mi yapacağım?
Neyle keseceğiz?
Makasla.
Evet. Ama şu katlama noktası var ya, onu böyle dik tutacaksın. Hiç terzilik yapmadın mı?
Hayır.
Doğru. Sen ne anlarsın terzilikten?
Ben bunu elimle yırtarım.
Dırı dırı.
Ben anneannemle küçükken çok yaptım.
Al şunu.
Katlanma izinden gerdir.
Bahadır sen tut istersen.
Adam kamera mı tutsun? Bahadır'a baksana ya. Boyaya dikkat et. Şimdi bekle, o çarşafı oraya koymadan önce boyalıların üstüne bir tane atalım da çarşafa geçirmesin.
Aa. Okey. Okey.
Evet arkadaşlar, tekrar, tekrar ve tekrar başlıyoruz.
Güzel. Güzel.
Ya sen öyle yapma, heyecanlanıyorum.
Tamam. Çirkin. Oo.
Bence diğerlerini de küçük yazayım değil mi kanka?
Evet evet. Baş harflerini büyük yapma. Buraya bak. Normal şartlarda sığar yağmur. Al ben gerdirdim.
Hayır ama ha oradan keseriz. Bu ne be? Ama çarşaf yamuk şu an, yazamıyorum.
Onu ben düzelttireceğim. Terziye giderim, kenarları çekerim onu.
Bak ne yapacaksın biliyor musun? Şuradan kestireceksin bunu.
Lan ne kestirmesi, katlayıp diktiririm onu. Niye kesmeye uğraşsın adam? Bak bak bak, damlattı oraya bak. Bir de açık camın önünde yapıyoruz. Siz bunu kapalı ortamda mı yapmıştınız?
Odada.
Çok <laughs> kardeşim sizde kafa gitmiştir yani bence.
Gitti zaten oğlum.
Bana bir karışmayın, sakın susun.
Bir şey demedik ki.
Sakın hiçbir şey söylemeyin.
Daha bir şey demeden karışmayın demeye başladım. Karışmıyor. İşte.
Hiç güzel olmadı.
İçini siyah boyamayı mı düşünüyor acaba?
Daha güzel olmadı mı?
Şimdi kalplerin içini siyah mı boyayacağım?
Boyayacağım. Kırmızıya.
Sence?
O zaman dış kısmı kırmızı, siyah kalp yapsaydın da kırmızıyla için.
Öyle beğenmedim dedim. Demin ilk başta öyle yaptım çünkü.
Hayır hayır, şuradaki güzel olmuş o, neyse tamam. Bu da güzel bence, bu da uyar bence. Aynı yere çok vurmamaya çalış, bir taraf yoğun bir taraf şey olur. Yılların spreycisi olarak. Az mı teknoloji tasarım dersinde bardak boyadık lan biz?
Boya bitti.
Yok canım, vardır onda.
Yok yok, ben yavaş sıktım. Ben daha fazla dayanamıyorum, bayılacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün uzun bir sürenin ardından yeni bir video çekeceğiz. Bir aksaklıklar oldu. Kötü günler yaşadık.
Kötü günler yaşadıktan devam et, ben montajlarım. İşte bugünkü <laughs> videomuzda böyle gözü kapatacağız.
O bakkal orada bakkal var diyen.
Ben.
Bakkal var da.
Kapalı.
Var ya.
<laughs> Var sadece.
İçinde malzeme.
Almadın mı?
Oğlum şey yok.
Kanka girişi yapaydık, durun, ne yapıyorsunuz ya? Ne oldu, bulamadın mı?
Terden su oldum ya.
Boşu boşuna yürüttün uşağı.
Bakkal var. Var ama ya.
Su mu yok?
Hayır açık değil.
Sadece bakkal.
Yani içinde malzeme var, kapısı var, kapalı.
Ha.
Anladım.
Bugün cuma da değil. Evet arkadaşlar, bugün gözler kapalı bir şekilde aynen bu şekil dokunduğumuzun ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız.
Neyse pardon.
Evet, 5 dakika daha lütfen.
Ben yardım.
<laughs>
Yani süreli mi olacak yoksa
Yok, şöyle tahmin hakkımız olacak.
3 tahmin hakkım. 2, 2, 2.
2 tahmin hakkımız olacak.
2 olsun.
2 tahmin hakkımızda ne olduğunu bilmeye çalışacağız. 5 ona, 5 de bana sorulacak. Reji hazırladı ne soracağım. Yani nesneleri reji hazırladı.
Bizim bilgimiz yok. <laughs> Bir arkada bir sağa bir sola gidiyor.
Bizim bir bilgimiz yok. Bakalım neler soracak.
O zaman Yağmur getir, ben gözümü kapattım.
Videoya başlayalım.
O zaman başlayalım.
Kapattınız mı?
Koymadın mı?
Değil mi Rümeysa?
Evet, şu an şimdi koyacağım.
Ha, koymadın mı?
Ben direkt göstereyim bence. Tamamdır.
Tamam. Tabağı tut.
Tabak.
Evet, içindeki önemli olan.
Ha. <laughs> Kase mi bildiğimiz?
<laughs> Tabak.
Ay, sıvı bir şey bu. Sıvı bir şey ya. Korkuyorum. Aa, soğuk.
Soğuk ne? 2 tahmin hakkın var.
Yağ. Yağ bu.
Değil.
Bir.
Son hakkın.
Aa, bu ne?
<laughs> Bakmak yok ha.
<laughs>
Kafanı havaya kaldır.
Bakamam ki. Kafamı havaya kaldırsam alttan gözükür.
Ha, kaldırma tamam.
Ay, yumurta bu.
Evet, yumurta.
Evet.
Buldu mu?
<laughs> Bildi.
Gelene kadar göz açmak yok değil mi? Ben böyle 5 <laughs> tane bilene kadar gözüm kapalı mı kalacak benim? Yeni bir şey.
Evet.
Ama elimi bir sileydim. Kuru mendil bir şey, bu ne ya?
Hemen getiriyorum.
Ama bak ben malzemeleri buraya dizdim, gelmeyin.
Yok, ben gelmiyorum.
Yok yok çantasından alıyor. Hatta sen peçete orada dursun.
Orada kanka.
Tamam ben getiririm size.
Buyur. Ellerini bir sil ilk önce. Ben de uzatıyorum peçeteyi diyorum. Diyorum içimden niye almıyor? Gözlerinin kapalı olduğunu tamamen unuttum. Hadi bakalım. Masaya koyabilirsin.
Ha, okey. Gene mi ıslak bir şey var? Kesin gene kullanacağım.
Kutu.
Kutu tamam.
Tamam.
İçinde ne var? <laughs>
<laughs> Bu da şey, dışına odaklandı. Mesela böceklerle dolu bir kutu, karıncalarla dolu bir kutu.
Saçma mı? Karıncayı Yağmur nereden tutup da koyacak? Ben bunu koklayamıyorum değil mi?
Hayır.
Tuz değil bu. Garip bitki tarifi. Şimdi çok fikir var aklımda. Her şey olabilir. Basit mi düşüneyim? Kekik de olabilir.
Bir dakika var mı?
Çay da olabilir.
Kamera odaklı değil mi bize? Onu kontrol edin arada.
Koklayamıyorum değil mi?
Hayır, koklayamıyorsun.
Yani üzerinde kare var. Odaklı.
Ya bu...
Ne? Evet.
Ya şimdi iki şey var kafamda.
Ne?
Ama onların dışında bir şey de olabilir. Ya şu an aklıma çayla kekik geldi. Onun gibi kuru bir şey. Ama kokusu... Alamıyorum kokusunu buradan.
He bir de al. <laughs>
En yaygın çay herhalde. Çay mı? Değilse kekik. Çay.
Son kararım mı?
2, 1, 2, hiçbir şey yok.
Çay. Son kararım.
Doğru.
Çay mı?
Doğru.
Doğru mu?
<laughs>
<laughs> Bak çay.
2'de 2 attı.
Lan. Üf ne kadar evrim.
2'de 2 attı Yağmur.
Biraz slow.
Tamam.
Yavaş.
Yani very easy, anlatabildim mi?
Tamam. Hadi bakalım. Yağmur birazcık işleri zorlaştırsın lütfen. Rejimiz. Evet. Hazırsan başla.
Koydu mu?
Evet, koydu.
Bu ne lan?
<laughs>
Çok yanlış şeyler geldi aklıma. Soyacak yok. Bu ne birader?
Bunu gözü açık bilsin. <laughs>
Sıfır.
Bunu ben bile bilmiyorum.
Bu hamur açmak için mi? Ne bu?
Ha, İki tahmin hakkın var. Ne olduğunu sen söyleyeceksin bize.
Ama ben bunu ne anlarım bu? Stres çarkı gibi bir şey benim için.
Stres çarkı.
O kadar uzun.
Ya yok yani lafın gelişi. Bu kanka bu bir şey düzlemek için herhalde. Hamur mamur böyle küçük börek mörek de olabilir. Galiba. Ona benziyor çünkü. Ama ben ilk defa... Ne alaka bu ya? Ne bu?
Acaba ne? Tahmin haklarından bir tanesini kullanabilirsin mesela şu an.
Ya işlevi bence hamur için de adını bilmiyorum ki ben bunun.
Hamur açacağı diyebilirsin.
Hamur açacağı...
Aynen basit.
Hamur açacağı derken ya
Ama öyle yapmasak.
hamur açmak için kullanılan bir şey bu. Adını bilmiyorum. Merdane diyeyim. Merdane büyük olur. Bu da değil.
Merdane değil. İkinci hakkın.
Merdane dedi.
Ya merdane büyük olur da hani belki bunun da adı merdanedir falan dedim.
Yok, merdane ve oklava değil. Oklava. Hadi benden sana bir şey bak. Oklava da değil.
Hamur düzleyici ne bu? Hamur açıcı.
Şey et düzleyici gibi bir şey aslında.
Hamur açıcı herhalde. Ne bilmiyorum.
Değil.
Ne bu?
Gözlerini açıp tahmin et bir de. Gözlerini aç.
Ne oğlum bu? Ben bunu normalde bilmiyorum ki.
Hiç görmedin mi?
Hiç görmedim.
İsmini ben de bilmiyorum ama.
Yeşim taşı o.
Tam da ne işe yarıyor bu?
Nemlendirmek için.
Yüze masaj, evet,
Bu yüze mi sürülüyor?
Evet.
yüze kremini sürüyorsun.
O yüzden sürme sürme diye yalvardım sana.
Yüzüne böyle yapıyorsun, yediriyorsun onu iyice yüzüne.
Allah'ım al şunu ya. Al.
Yapıyor mu orada?
Hı hı.
Koydun mu?
Evet.
Aynı lan bu. Oje bu.
Evet, <laughs> elle tek attı.
Oje direkt tek yani. Başka bu şekilde başka ne olabilir Allah aşkına?
Bir de ilkten şey yapıyordular ha.
Evet, oje.
Değiştirelim mi? Ben dedim ki yok.
Tüh ya.
Oğlum bu çok easy. Ya oje olur.
Güzeldi yani.
Hani eyeliner olamaz.
Ver şunu.
Daha kısa uzun.
Ya ver şunu ya.
Makyaj malzemelerini de biliyorum yani, anlatabildim mi?
<laughs>
<laughs>
Bu ne lan?
Dur diğerini seninkileri ayarlayayım.
Bu şeye benziyor. Çam kozalağına. Çam kozalağı mı bu?
Emin misin? Birazcık daha bence düşün. Az öncekine tek attın diye buna da tek atacaksın diye bir şey yok.
Evet ya, çam kozalağı.
Sana kardeş tavsiyesi veriyorum.
Bahadır. <laughs> Etma, yanarız. Oğlum çam koza... Mum mu acaba bu?
Ama ya ben diyorum yani sen gene son kararını sana sorarım.
Çam kozalağı lan, çıtladı işte. <laughs> Benim iyi yan.
Emin misin?
Ya evet ya.
Çam kozalağı değil mi?
Doğru.
Çam kozalağı bildi.
Rümeysa'ya birazcık yardımcı olayım dedim ama
5'te 4 yaptı. Kendisine alkışlayarak uğurluyoruz.
Seninkileri ayarladım.
Çıtlatınca
Evet arkadaşlar, şu an 6 tane Mert'e sorduk. 6'da 4 yaptı.
4 yaptım.
Ben 6'da 5 yaparsam yeniyorum.
Domates suyu.
Cezalı mıydı peki bu?
Cezalı demedik.
<laughs>
Cezalı desek ben onu <laughs> şey çıkartırdım.
Hayır, öyle bir şey yok.
Çingan çıkartırdım, ben kabul etmem.
Bir şey söyleyeceğim şimdi. Bizim takipçilerimiz de bunu bilir.
Bir dakika.
Her oyunumuzun sonunda bir ceza koyduk.
Kapalı mı gözler? Getireceğim şimdi.
Her oyunumuzun sonuna bir ceza koyduk.
E olsun.
Yani bu oyunumuzun sonuna da birbirimize bir şey yaptırma olsun. Sen de düşünebilirsin, ben de düşüneceğim. Videonun sonuna hatta bunu koyalım. Bir şey yaptıralım birimize.
Aha işte şimdi.
bence de yaptıralım.
Evet, videonun sonunda bir şey yaptıralım. Çünkü niye arkadaşlar? Ben şimdi bu oyunu kazanmak istiyorum. İnşallah kazanırım bu oyunu. Neden? Çünkü takipçilerimiz ve arkadaşlarımızın da bildiği üzere tüm yarışmaları arkadaşlar ben kaybettim. Tüm cezaları ben aldım. Her şeyi ben aldım. Bu oyunu ben kazanacağım. Bu oyunu ben kazanacağım arkadaşlar. Hadi yer değişelim.
Gel bakalım.
Evet, şimdi sıra Rümeysa'ya geçmiş.
Evet, şimdi sırada Rümeysa'da da konuşma yap.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Rümeysa'da. Önüne böcek koyacağız. Örümcekler böyle kollarında yürüyecek.
Allah.
Görmeyecek ama onları.
<laughs> 5 dakika daha.
Hamam böceği var içeride.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
İşte.
Yağmur getiriyor ilk.
Şöyle kollarımızı sıvayalım.
Ama ses çıkarma, ses çıkarma.
Ya ne? Ne?
Ben tahmin ettim şu an ne olduğunu.
Ne?
Boncuk gibi.
Aa yo, tahminim yanlışmış.
Al.
Bir dakika, bir dakika.
Bu da mantıklı karar.
Dokunayım mı?
Evet, başlayabilirsin.
Başlayabilir miyim? Sanki sen ağzına attın.
Ben atabilirim.
Yenecek bir şey o zaman bu.
Yenebilir. Tercih meselesi.
Yani yumurta da yeniliyordu.
He, ama ağzına attığını duydum.
<laughs>
Kırt diye bir şey yaptı. Ağzına atılacak bir şey bu.
İşte onu yapmayacaktın Mert.
Ama sen de attın. Neyse.
Ama ben sessiz kurt yapmadım.
Ben duydum bunu. Tahmin ediyorum ama ismini bilmiyorum. İsmini bilemedim.
Oh, çok iyi. <laughs> Yes.
Bu hatta ağzın kokmaması için mi? Kokması için mi? Öyle bir şey. Hatta annem geçenlerde bana verdi bunu. Annem geçenlerde bana verdi. Korona işte ağzı temizliyor. <laughs> Korona için iyiymiş falan. Bir şeyler bir yerden bir şeyler duymuş. Lan neydi? Geçen yağmurlarda da gördüm ben bunu. Nasıl bilemem?
Evet.
Koklayamıyoruz da. Koklasak belki bir çağrışım şey yapardım. K ile başladığını biliyorum.
Güzel.
Korona.
Korona. Korona virüs.
Hadi hadi bileceksin.
Çiçek ismi gibi bir şeydi bu ya.
Evet, güzel yaklaştın. Biliyor kız, adını bilmiyor sadece.
Bana ne, ben de o şeyin adını bilmiyordum.
<laughs> Ama sen
Ama sen domates salçası deseydin ben sana kabul
Elime sürülüyor.
bir şey söyleyeceğim.
edecektim.
Sen o şeyin varlığını bilmiyorsun.
E tamam işte, varlığını biliyorum.
O biliyor varlığını. Ne olduğunu da biliyor. Çiçek ismi diyor. Onu da biliyor.
Hadi bakalım.
Karanfil.
Evet.
Evet.
Yes! <laughs> İlk bir de bir attım.
Yemeseydim onu bilemeyecektim.
Bence de bilmeyecekti.
Evet, ağzına atmasaydın bilemeyecektim.
Ama çok severim. Karanfile hayır diyemem.
O ellerim kokuyor. Ağzına atmasaydın gerçekten bilemeyecektim çünkü...
Karanfil çok güzel bir şey. Sen ellemeden atayım dedim.
<laughs>
İşte onu yapmayacaktın Mert.
Ama sen de attın. Neyse.
Ama ben sessiz kurt yapmadım.
Ben duydum bunu. Tahmin ediyorum ama ismini bilmiyorum. İsmini bilemedim.
Kamera arkası. Sıradan herhangi bir kıza şuradan çevirip yapayım, kabul etmesin. Sana iyi bir Allah'ını seversen. Şimdi siz ikiniz aynı böyle. Rümeysa'nın arkasına düşün, tamam. Ben Samet'le arkadayım. Şu arkada. Kalbimde. Gözlerini açıyor. Şunu var ya, beyninin içine.
K ile var.
Hala bilemedim mi?
Bilemedim.
Ben diğerini seçiyorum.
Neyi seçiyorsun?
Bu ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bu şeye benziyor. Şu taraftan üflüyorsun. Düt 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 diye bir şey üflüyorsun ya. Megafona benziyor. Tamam, ilk tane küçük megafon.
Çarpmasın.
Bu değil.
Hayır değil.
Ya bu nasıl bir çekimdir? Telefonlar kapanmıyor.
Annem arıyor, ne yapayım?
Kameramanı değiş. Arkadaşlar kameraman alımları başlamıştır. <laughs>
Ya ne olduğunu bilemedim. Hiç tahmin de edemiyorum. Bir şeye benzemiyor. Şey, ip makarası. İp sarılı makara mı?
Değil.
Son ikisini de dedim mi?
Değil. Megafon dedim, küçük megafon.
Yak.
Vallahi bir yani aklıma hiçbir şey gelmedi.
Bilemedim Volkan. Aç aç istiyorsan da açma yani. Tamam.
Bence de açma ya.
Ne o?
Volkan.
Volkan. Hani
Volkan.
Volkan mı?
Aha.
patlayan var ya.
Var ya böyle yakıyorlar.
Aa.
Oluyor.
Allah cezası.
<laughs> Evinizde ne işi var bilmiyorum.
Kanka bir ara şeyden almıştım onu. Bizim organizasyoncudan.
Yakala.
Elimde diğer şeyi var. Rümeysa bakma.
Diğeri şunu sor.
Tamam.
Bunu soracağım.
Aynen.
Kaç tane şu an?
Demin biliyorum onu.
Şu an
Şu an 3'te 2 bildim.
Evet.
3'te 2 mi oluyor? Aynen 3'te 2 oluyor.
3'te 2 bildim.
Şimdi diğerini getiriyorum.
3 tane daha bile vereceksin bana.
Fazla sen şu tarafa geç.
Seni de mi alayım?
Kamera arkası.
Dur şimdi ben ürünü göstereceğim.
Ama kamerayı aslında şeyden çeksen.
Bir dakika, kamera çekiyor mu?
Kamerayı sen çeksene.
Çekiyorum da. Tamam sen şeye yap.
Tamam ver eline kanka.
Ya manyak mısın?
Ama kameraya göstermen lazım onu.
Nesi var?
Tamam da şu an kameraya nasıl göstereyim onu?
Getir.
Bir dakika dur, tamam o zaman.
Dur ben bakayım oğlum işte.
Nasıl göstereceğim? Normal göstereceksin kanka.
Dur dur şu durdu. Kamera durdu.
Durdu mu?
Kamera
Evet.
Allah belanı versin onu.
Birazcık sabredin arkadaşlar.
çek.
Ben ama bu karanlığa katlanamıyorum.
Alış. Alış alış.
Sen daha 3. sorudasın kanka.
Vallahi Rümeysa.
Oğlum daha önünde 5 tane daha var.
Biri bir hareketler falan bir şey.
Volkan'ı koyuyorum.
Ya bir şey ateşleyip şöyle <laughs>
<laughs> Volkanı yak.
Birazdan volkanları.
Volkanı yak koy önüne.
Bakabilir miyim şimdi? Koydun mu?
Hayır hayır dur be.
Koydu. Kamera çekiyor mu? Kamera çekiyor mu?
Evet.
Çekiyor.
Aha. Kanka bunun sizin evde ne işi var peki? Bu da mı makyaj için?
Kanka. O çok özel.
Kutu.
Tamam, kutuda ne kutusu? Bunun adı ne kutusu?
İçi açılmayan bir kutu.
Bu yanlış herhalde. Bunun açılıyor mu içi?
Bilmiyorum ki.
İçi açılmayan bir kutu. Değil mi?
Değil.
Bir sallasana, onun içinde bir şey var sanki.
Bir hakkın daha var.
İçinde bir şey var. İçine açılıyor mu?
Tamam, açılıyordur o zaman.
Ne bu?
Bilmem.
Allah. Oğlum ne kadar kolsuz bir insansın sen.
Ya patlamıyor lan bu.
Ay.
Patlamıyor kanka, daha nasıl çevireyim bunu?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ver şunu Allah aşkına ver.
Hayır. Oğlum daha ne kadar keyifli bunu.
Asya sen o yüzden sürekli, sen biliyordun değil mi?
Bizim bütün planımız failledi. Patlamıyor. Vallahi patlamıyor ya.
Ana bu güllüymüş lan.
Oğlum <laughs> bana niye atıyor?
Dur dur. Bari hiç şey yapma. Yapma yapma. Buranın temizlemesi var bir de.
Aynen toparlamayalım bir daha.
Toparlarsın, toparlarsın. Mesafemizle.
Rümeysa mı temizler?
Şarkı nerede?
Gel kanka şöyle.
Tamam onu istersen boğazından çık.
Gel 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 gel.
İlanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin?
Bir şey söyleyeceğim ya. Bir şey söyleyeyim mi? Kimse inanmayacak ama böyle bir şey düşündüm biliyor musun?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İnanmadım.
İnanmıyorum.
<laughs>
Ya sizi yerim.
Evet. Arkaya geçin siz.
Bence şöyle daha iyi.
Böyle daha iyi.
Işık daha iyi.
Böyle aynı.
Siz
Ağlama şimdi makyajına kal.
Samet'in tipine bakar mısınız Allah?
Kanka konfetileri şunları alındığı yerden aldık da niye patlamadı ki?
Kanka valla ben olan gücümle sıktım.
Patlamadılar kanka. Ben de olan gücümle sıktım.
Fake çıktı.
Hoppala. Ya düğün şarkısı bu.
Mert bunu yukarı yap.
Tamam da.
Mert.
Ha? Kanka Bahadır da çekiyor. Şunu da bunları aç. Sen ya. Ya. <laughs> Heyecanlandım.
Mert cümleye söylesene artık.
Biraz heyecanlandım. 8 yıllık güzel birlikteliğimizden sonra bu 8 yılı benimle beraber sonsuza kadar Sezen Aksu'nun da dediği gibi haydi gel benimle ol, çıkıp yıldızlardan bakalım dünyadaki nesini.
O zaman evet.
Oh!
<laughs>
Alkış! Bırak, bak, bırak, bak, alkışla.
Birer birer.
Lan durun lan. Allah'ım ağlatacaksınız beni bu yaştan sonra ya.
Bakalım
Oldu la, oldu. Biz yaptık. Hepsini biz yaptık. Hepsini biz yaptık. Bunlar sadece sevdiler birbirini. Ama gerisi bize aitti. Her şeyi biz yaptık. Bak şunlara. Çek ekip, bak elemanları çek. Bak buna. Bunu şunun tipine bak Allah'ını seversen.
Aşkım güzel.
Ya Allah'ım yarabbim.
Haydi gel benimle ol.
Çok iyi ya.
Oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki resmimize.
Duygulandım. Tüylerim diken diken.
Tamam.
Oradaki sevgililer senin birer birer
Evet.
Beni çekme lütfen.
Evet. <laughs>
bize.
Tamam, ifşalandı.
Rümeysa elini göster.
Oluyor. Aha. Senin bu halini Hep çiftleri çağıracağım.
Barış gözüküyor, dur be.
Arka
Ah başım ağrıyor.
Rümeysa elini şöyle kalbe koy. Dur bir bana da koy.
Böyle mi?
Evet. Bana da çekil arkadan.
Oluyor oluyor.